Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle o araba oyunu oynayacağız. Yanımda kuzenim var. Merhaba kuzenim.
Merhaba.
Hemen oyuna giriş yapıyoruz.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Adı Oyun Dünyası.
Arkadaşlar hemen iki player. Bir dakika. Arkadaşlar devam ediyoruz. 3 maç yapacağız.
Üçünü kim? Allah.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar onda yenilmek ağda bandı etkisi yapıyor.
Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar, arkadaşlar. Wow. Arkadaşlar suya attım. Hoppa aldım. İkinci maçımıza geçelim hemen. Uf, uf. Uf arkadaşlar vuramıyorum ya. Uf, yendim be.
Alacağım lan ciğerini.
Uf, yine aldım arkadaşlar.
Emin olma.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ah, yine vuramadım ya. Arkadaşlar aldım. Son maç mı bu?
Evet.
Bu son maçmış. Arkadaşlar şu ana kadar hep ben aldım.
Arkadaşlar bunu alacağım.
Uf, yine aldım. Hadi bakalım 3'te 0 yapabiliyor muyuz? 3'te 0. 3'te 0 yaparsam 5 like bekliyorum arkadaşlar sizden. Tabii videonun devamı gelmesi için toplam 10 like isterim sizden. Arkadaşlar devam ediyorum. Kanalımda bir kişi abone. O arkadaşımıza buradan çok selam söylüyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ne olur like butonuna abanmayı unutmayın. Abone olan olmayanlar da söylesin arkadaşlar. Görüşürüz.